Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PES 21 Mobile, PES 21 Mobile'de sıfır hesaplayayım şu anda. Diğer hesabıma tabii ki de bir şey olmadı. Buradan şimdi ben bu deneyimleri yapacağım. Yaptıktan sonra açılış yapacağım işte Haaland'ın olduğu, Sancho'nun olduğu kutulardan. Bu arada Neymar geldi. Onu çıkarmayı denedim ama olmadı. Olmadığı için de mutsuzum. Mutsuz olduğum için de mutsuzum. Mutsuzum. Mutsuzum işte. Hava bilmem kaç derece. Ben oldum o derece. PUBG videosu yarın gelecek derece. Bu arada bayramdan sonra belki video gelmeyebilir. Çünkü köye gideceğiz büyük ihtimalle. Köye gideceğiz. Köy, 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 köy. Orası burayı para para iriyor. İrini orimiyor. Yara para iriyor. Para ara mara kara yara. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Çok yorgunum. Of. Bayağı yorgunum. Yorgunum, margınım. Ne sargınım, targınım, argınım, bargınım. Kaç haftadır video gelmediğini bilmiyorum. Hesaplamadım ama uzun bir süre video gelmeyebilir. Canım sıkılınca çekiyorum sadece arkadaşlar, bu arada bunu da söyleyeyim. Bakayım kaydediyor. Aynen, şimdi devam ki. Orge'ye basalım. Hayır hayır, sakın. Yanlış anlayarın götünüz. Siz onu anladınız. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. PES'in devamı için 3 like, 3 like gelirse PES'in devamı hızlıca gelecek. Yoruluyorum. Çok yoruluyorum. PES'in devamı hızlıca gelecek. 3 like'a, hatta 2 like'a PES'in devamı hızlıca gelecek arkadaşlar. Bir dakika, ben bir videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi My Club'ları aldım. Devam ediyoruz. İnşallah Haaland gelir diyoruz. Haaland totemimizi yapıyoruz. Haaland, Haaland, Erling Haaland. Haaland, Haaland, Erling Haaland. Görün bakın, Haaland çıkıyor. Çıkmazsa çıkmıyor. Arjo gelmesin, Fatih gelsin. Fatih, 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 Fatih. Ansu Fati geliyor. Güzel. Ansu Fati'yi ben çok seviyorum. Hayatımda çok oynamadım. Şimdi izleyin. Arkasına bir Haaland'ımızı severiz. Değil mi? Ananı ya.
Ne geldi? Rice. Rice. Rice mıdır? Rice mıdır nedir? Of, çıkmadı ya. Alan çıkmadı. Şimdi maç yapacağız. Haaland'ın gelmesini çok istiyordum. Gelmedi. Çok üzülmedim şahsen. Rice hiç güzel futbol oynamıyor. Nefret ediyorum ondan. Ama güzel orta saha. Hiç sevmiyorum. Pislik birisi. Ama güzel orta saha. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bir free kick golüne ne dersiniz? Ama durun, ani çekişlere ihtiyacımız var. Ansu Fati'nin de şu an Neymar'ı hayal ediyorum da. Bu arada PES 21 Mobile'in tek isteğim şu arkadaşlar. İsteğimi de söyleyeyim. Messi'nin genç halini getirdi. Neymar'ın genç halini getirdi. Şimdi de Suarez'inkini getirsin. Herkes onu üçlü olarak oynasın bence. Iniesta, Xavi, Busquets, Jordi Alba. Bayağı iyi kadro. Bence bayağı iyi, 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 iyi. Aa, Ronaldinho da var. Doğru. Ronaldinho da var. Bir dakika, ses geliyor mu diye bilmiyorum da. Şimdi bir dakika, sesleri kısalım. Ben sesli oynamayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi evet, maça başlayalım. Devam ki miyiz? Devamız. Rice. Minecraft videosu çektim 40 dakikalık. Elmas bulamayınca sinirlendim, kapattım. Bir daha çekmeyeyim diye yemin edeceğim. Rice topu kaptı. Origi'ye oynadı. Origi de oynadı altta. Pummets. Şimdi bir dakika, aynı da çekişlerimiz. Oğlum. Şimdi Carvalho. Şimdi Sori. Şimdi Rice. Uzaklardan bir golümü var. Rice'la hem de. Çok güzel vurdu. Döndü. Ah. Manas Manas. Tut da göt verin, tut. Tutmuyor ya. Sıcakta zaten bayılacağım. Danilo Pereira. Danilo şey. Origi'ye kaybetti. Şimdi Ansu Fati. Çok güzel roket attık. Ansu Fati. Fatih. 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 Oti. Oti. Totti. Totti. Oti. Oti. Güzel. Cristiano Ronaldo. Danilo Pereira. Pepe. Origi tekrar kaptı. Origi. Origi. Gole bak şimdi. Ama senin yüzünü, kulağını, saçını.
Anlayanlar anladı. S ile başlıyor. I ile M ile de bitiyor. Anlayanlar anladı. Herkes anladı. Rice. Rice. Şimdi bak. Origi bak. Ansu Fati örnek al. Bunu atamazsan senin götünü. Ansu Fati'ye bak. Bak bak bak. Ansu Fati kim sen kim? Allah'ını seviyorsan ya. Hepinizin bu arada Kurban Bayramı'nı, hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Bayramımız kutlu olsun işte hepiniz. İzlenmeler bayağı düştü. Sanki çok izleniyordum ya. Bayağı üzülüyorum ya. İnsan nasıl diyeyim, ilk başta bir hevesi oluyor ama sonradan izlenmeyince bir kötü oluyor insan. Diğerlerini izliyor. Bir videosuna 8000 ya da 8 milyon beğeni geliyor. Bana 2-3 like geliyor. Ben mutlu oluyorum. Bunu aldım satayım. Yakın. Yakın gençler. Ben daha küçüğüm, yakamam. <clears throat> Antonio Baboro. Antonio ortası Fatih. Senin elini yüzünü git. <laughs> Çok sıcak. Daha da sıcak olacak. Facecam'le video atacağım arkadaşlar bundan sonra. Bayramdan sonra köye gideceğiz. Belki video gelmeyebilir. Belki gelebilir. Bilmiyorum yani. Ama köydeyken video atamam büyük ihtimalle. Ansu Fati güzel dönüş. Oy, Pepe'yi yatırdı. Karısı yaptı. Başını izleyin. Hop pat. Hat-trick'imizi de yaparız. Kralız çünkü biz. Biz kralız. Maymunlar düşünsün. Biz kralız. Vezirler düşün. Nasıldı lan o laf? Unuttum. Unuttum. Darıldım. Şimdi Pepe, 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 Pepe. Şimdi Ruben Dias. Dias. Guerrero. Jota. Jota bende ne güzel işler yapıyordu be. Aha, tut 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 tut. Bu arada bunu kulaklıksız çekiyorum arkadaşlar. Tut. Rice. Hoca faul. Neyse, Carvalho. Şimdi Fatih'e doğru. Fatih. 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 Oy. Bayağı güzel oynuyor Fatih. Rice. Rice attırmayacağım lan ben bu golü. Ha. Rice'i hiç sevmiyorum ama güzel orta saha.
Ayın birinde şey olacak arkadaşlar. Benim o eski hesabım vardı ya işte. İsmini unuttum. Kimler vardı ya? İşte Cruyff, Del Piero falan vardı. O hesabımı ayın birinde alacağım. Hakkım bitti. Geri dönme hakkım. O yüzden öyle oluyor. Arkadaşlar ilk yarıdan sonra direkt video bitireceğim ya. Uzun olmasını hiç istemiyorum. Hiç sevmiyorum. Valla gol müziği de koymayacağım. Direkt montaj eğlenince. İlk yarı zaten bitmiş lan. Bari 60. dakikada şamı kapatayım. Hop lan. Ya da dur şunu kapatayım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. PES'in devamı için 3 like 2 like istiyorum. 2 like gelirse PES'in devamı hızlıca gelecek. Bir sonraki bölüme kadar bay bay.